Elhamdülillah Allah bizi kendisine kul etmiş. Elhamdülillah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmuşuz. Elhamdülillah böyle bir İslam coğrafyasında Müslüman bir şekilde dünyaya gelmişiz. Elhamdülillah cennete gitme ümidimiz var. Elhamdülillah cehennemden kurtulma ümidimiz var. Yani bunlara ne kadar hamd etsek, bunlara ne kadar şükretsek inanın ki azdır. Ki zaten ayette öyle söylüyor. Rabbinizin nimetlerini saymaya kalksanız ömrünüz yetmez, hayatınız yetmez. Saymakla bitiremezsiniz. Yani Rabbimizin verdiği nimetler, yani mesela sıhhat, değil mi? Yani sağlıklı olmak, sağlıklı bir hayat sürmek gerçekten, hele ki böyle bir zamanda mesela koronavirüsün yoğun olduğu bir dönemde sağlığın ve sıhhatin gerçekten değerini ve kıymetini daha iyi anladık. Yani hamd noktasında anlayamadığımız, algılayamadığımız mesele şu: Fatiha suresini biz gerçek manada anlayamamışız. Böyle de bir tespitim var. Mesela Fatiha suresine biz nasıl bakıyoruz? Sıradan okuduğumuz bir sure gibi bakıyoruz. İşte El Fatiha deniyor. Fatiha okuyoruz. Namazda sürekli işte her rekatta okuduğumuz bir sure ama kitabın anası diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu tarif ederken Hazreti Ali'nin tarifinde de şöyle bir şey var. Diyor ki bütün kitap Fatiha'da toplanmıştır. Kur'an-ı Kerim'in tamamı Fatiha'da toplanmıştır. Fatiha Besmele'de toplanmıştır. Başka bir sözünde de şunu söylüyor. Ben Besmele'nin B'sinden yüz deve yükü kitap yazarım diyor. Şimdi buradan baktığımız zaman işte Fatiha suresi demek ki yani El Fatiha, tamam Fatiha'yı okuduk, geçtik, gittik. Yani burada manasında ne söylüyoruz, ne anlatıyoruz, neler söylüyoruz, ne istiyoruz, ne veriyoruz, değil mi? Bunları böyle bir tefekkür ettiğimizde aslında sonuç ortaya çıkıyor. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ın aktarmış olduğu hadiste, İbn-i Mace'de geçen bir hadiste Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Allah'ın bir kulu, kullarından bir tanesi, Allah'ım senin zatının ululuğuna ve saltanatının büyüklüğüne, yüceliğine, celaline yakışır bir şekilde sana hamd ederim diyor. Kulun söylediği cümle bu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. Melekler bu sözün, bu duanın karşılığını yazmakta zorlandılar. Allah'ım senin zatının, celalinin, sultanlığının yüceliğine yaraşır bir şekilde sana hamd ederim. Sözüne nasıl bir karşılık yazacağını bulamadılar.
Ve Allahu Teala'nın huzuruna gitti melek, dedi ki ya Rabbi senin kulun böyle bir cümle söyledi. Bu cümlenin karşılığını biz yazamadık. Sevap olarak karşılığını yazamadık. Ne yapmamız lazım? Rabbimiz sordu. Ne dedi o kulum çok iyi bilmesine rağmen? İşte senin zatının ve celalinin, isminin, saltanatının yüceliğine yaraşır bir şekilde sana hamd ediyorum dedi ve biz bunun karşılığını yazamadık diyor. Allahu Teala diyor ki onu o şekilde bırakın. Yani söylediği cümleyi aynen yazın. Kıyamet günü o sözün karşılığını bizzat ben vereceğim diyor. Meleklerin karşılığını bulamadı. Yani bunu formüle ettiğimizde, bu, bu kısmı ben söylüyorum. Elhamdülillah lafzı abi. Elhamdülillah demek. Allah'ım sana hamd ediyorum. Bütün işte sıfatlarınla, bütün azametinle, gücünle, kudretinle, bütün esmalarınla yaraşır bir şekilde sana elhamdülillah diyorum. Sadece bir kelime, bu kelimenin karşılığını sevap olarak melekler yazamıyor. Şimdi birinci ayette şöyle söylüyoruz abi biz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Şimdi hamdla şükür arasında şöyle bir ayrıntı var abi. Şükür ne demektir? Şükür verilen bir nimete, verilen yapılan bir iyiliğe karşı teşekkür etmek, minnet duymak, saygı duymak anlamına gelir şükür. Hamd ise verilen ya da verilmeyen her şeye şükretmek demektir. Minnet duymak demektir. Yine her hal ve durumda Allah'ı yüceltmek, Allah'a hamd etmek, Allah'a sena etmek, onu bütün sıfatlarıyla, bütün özellikleriyle yüceltmek anlamına gelir. Yani bir şey versin ya da vermesin. Bu dünyada bunun karşılığı olsun ya da olmasın. Mesela Samet çok yakışıklısın sözünün karşılığı ne olmalıdır? Şu olmamalıdır değil mi? Ya bugün iyi bir jöle kullandım. Bu olmamalıdır. Ya da saçımı güzel taradım. İşte bu kıyafetimi de yeni almıştım. Ya biz yakışıklı olacağız tabii. Başka kim yakışıklı olacak gibi bir söz değil abi. Bunun karşılığı elhamdülillah olmalıdır. Yani kendisine verilen veya verilmeyen o nimetin sadece kendisine Allah tarafından bahşedildiğinin bilincinde olmaktır. Mesela nasılsın diye sorduğumuzda ne diye karşılık veriyoruz? Elhamdülillah diye karşılık veriyoruz. Halbuki belki içimizde, öte dünyamızda sıkıntılarımız var, dertlerimiz var, problemlerimiz var değil mi? Eksiklerimiz var, noksanlıklarımız var. Yine ne diyoruz? Elhamdülillah diyoruz. Yani olsun, olmasın. Olumlu gitsin işler, olumsuz gitsin işler. Yani işler nasıl diyorsun? Elhamdülillah.
Bugün işler çok iyi, elhamdülillah. Bugün işler çok kötü, elhamdülillah. Sağlık sıhhat noktasında bugün çok iyiyiz, elhamdülillah. Çok kötü bir durumdayız, yine elhamdülillah. Çünkü niye? Allah hamd edilmeye en layık olandır. Övülmeye, övgü, sena sunulmaya en layık olan makamdır. Çünkü niye? Sözün başına dedim. Biz onun kuluyuz. Aslında o sadece başlı başına onun kulu olmamız, bizim insan olarak yaratılmamız. Düşün mesela farklı bir canlı olarak da yaratılabilirdik değil mi? Bir bitki olarak da yaratılabilirdik. Haşa bir hayvan olarak da yaratılabilirdik. Bir taş olarak da yaratılabilirdik. O kafirler zaten öyle diyor değil mi? Keşke toprak olsaydık. Bak arkasından evet Allah bizi insan olarak yaratmakla bize en büyük lütfu vermiş. Bu bile aslında başlı başına bizim elhamdülillah diyebilmemiz için yeterli bir şey değil mi? Kaldı ki arkasından dediğim gibi iman gibi, İslam gibi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmak gibi daha da ötesinde Peygamber Aleyhisselam onu görmediği halde sevenleri kardeşleri olarak nitelendiriyor. Gerçekten çok hamd etmemiz gereken bir durum. İkinci ayette de şöyle söylüyoruz abi. Er-Rahmanir-Rahim diyoruz. O Allah, o hamd edilmeye layık olan Allah hem Rahmandır hem de Rahim'dir. Rahmanla Rahim arasında da şöyle bir ayrıntı var. Rahman bu dünya hayatı içerisinde hiçbir ayrım gözetmeksizin nimetlerini bahşeden, rızkı bahşeden demektir. Rahim'de ise şöyle bir ayrıntı var. Ahirette, ahiretin nimetlerine sadece müminleri kavuşturacak olandır. Yine Allahu Teala ne diyor? Rahmetim gazabını geçmiştir. Şimdi şöyle düşünelim abi. Evet, Allah'ın rahmeti ve mağfireti geniş. Nasıl geniş? Allahu Teala diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle Allah rahmetini yüz parçaya böldü. Bunlardan bir tanesini dünyaya gönderdi. doksan dokuz tanesini de kendi katında bıraktı. Annenin evladına olan şefkati ve merhameti bu bir cüzün içerisinden bir parçadır. Bir hayvanın, bir diyor atın doğurmuş olduğu işte tayının üzerine basmamak için endişeyle adımlarını ayar çekmesi bile işte diğer canlıların birbirine olan şefkat ve merhameti o yüzde birin bir parçasıdır. doksan dokuz tanesini de diyor kendi katında bırakmıştır. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadiste diyor ki bir sefer esnasında, bir savaş esnasında bir kadın, emzikli bir kadın o esirler arasında çocuğunu arıyor. Koştura koştura çocuğunu arıyor ve çocuğunu bulduğunda hemen bağrına basıyor, onu emzirmeye başlıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki şu kadının çocuğunu ateşe atmasını düşünebilir misiniz diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kadın asla çocuğunu ateşe atmaz diyor sahabe.
Benim Rabbim de bu kadından daha şefkatli ve merhametlidir. Yani doksan dokuz ve bir oranında daha merhametlidir. Şimdi biz bunları söyleyince elbette rahmet ümidimiz, mağfiret ümidimiz, af ümidimiz artıyor, artmalı. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım ki Allah'ın yasaları vardır. Biz buna sünnetullah diyoruz. Allah her şeyi bir kanuna, bir nizama göre yaratır. Biz buna sünnetullah diyoruz. Bir şeyin oluşabilmesi için bazı etkenler vardır. Mesela evet Allah'ın rahmeti gazabını geçmiştir. Evet Allah'ın rahmeti çok geniştir. Ama Kur'an içerisinde baktığınız zaman bunların hepsi bir yasaya bağlıdır. Allah rahmet edilecek, mağfiret edilecek insanların listesini Kur'an'ın ayetlerinde veriyor. Öyle herkese değil. Yani mesela bunu biz şöyle formüle edelim. Mesela şimdi Adana Demirspor'un birinci ligde şampiyon olma ihtimali var mı? Yok. Süper Lig'de şampiyon olma ihtimali var mı? Yok. Çünkü niye? O kategoride değil abi. Evet, şu an birinci ligde işte Süper Lig'de oynayan takımların hepsinin şampiyon olma ihtimali var. Sezon başlamadan önce böyle bir ihtimal var. Çünkü o listede o yirmi takımın ismi var. Ama o listenin içerisinde olmayan Adana Demirspor'un şampiyon olma ihtimali yok. Demek ki bir sebebe bağlanmış, bir şarta bağlanmış. Şampiyon olabilmen için bu kategoride yer alman gerekiyor. İşte Allah'ın rahmetini ve mağfiretini celbedebilmen için, kazanabilmen için de o Kur'an'ın tarif etmiş olduğu listenin içerisindeki insanlardan bir tanesi olman gerekiyor. Mesela örnek veriyorum, Allah kimlere merhamet eder? Ne diyor ayette? Annem ve babam nasıl ki çocukluğunda bana rahmet ve merhamet etmişlerse sen de onlara rahmet ve mağfiret et diye dua ederler diyor. O zaman burada ne şarta bağlanmış? Anne ve babasına şefkat ve merhametle davrananlar o listenin içerisine girebilirler. Namaz kılanlar o listenin içerisine girebilirler. Zekat verenler o listenin içerisine girebilirler. Tevazu sahibi olanlar o listenin içerisine girebilirler. Allah'ın yaratmış olduğu varlıklara merhamet edenler o listenin içerisine girebilirler. Neden? Siz yerdekilere rahmet merhamet edin ki semadakiler de size rahmet ve merhamet etsin diyoruz. Burada da bir şarta bağlanmış. Yani içinde bulunduğumuz, yani o Allah'ın Rahman ve Rahim isminin tecellisi olarak, merhametinin tecellisi olarak biz insanlara ve diğer varlıklara merhamet ettiğimizde o listenin, o kategorinin içerisine girebiliyoruz.
Üçüncü ayette de şunu söylüyoruz abi biz. Maliki yevmiddin diyoruz. Maliki yevmiddin diye de okunur. Din gününün sahibidir. Bakın o günkü Mekkeli müşrikler Rahman ismi konusunda problemlilerdi. Hudeybiye Anlaşması'nda Süheyl İbni Amr'ın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına gelin. Biz Rahman nedir, Rahim nedir bilmeyiz. Bizim bildiğimiz bir şeyi yazacaksın. Ne yazacaksın? Bismike Allahümme yazacaksın. Bakın o günkü insanların, Mekke müşriklerin Allah konusunda bir problemi yok. Zuhruf suresindeki ayette ne diyor? Şunu söylüyor. Onlara desen ki bu yağmuru kim yağdırıyor? Bu rızkı size kim veriyor? Yerden bu yemişleri kim bitiriyor? Allah derler. Göğü kim düzenliyor desen Allah derler. Ne zaman ki Rahman konusunda, Rahim konusunda, isimleri ve sıfatları konusunda devreye girdiği zaman itiraza başlarlar. Ve bu itirazlarını şöyle yaparlar. Yani sizi kim yarattı sorusuna Allah diye cevap veren insanlar o gün sizi Allah diriltecek dediğinde o insanlar itiraz ederler. O kemikleri ellerinde ufalarlar. Ne yani şimdi siz bunların tekrardan dirileceğini, tekrardan ete kemiğe bürüneceğini mi söylüyorsunuz konusunda itiraz ederler. O zaman ne oldu? Onlar Allah'ın ismi anlamında, Allah lafzı anlamında bir problem yok. Allah'ın esmaları konusunda, Allah'ın isimleri ve sıfatları konusunda problemleri var. Yani din gününü yalan sayıyorlar. Tekrardan o günün geleceğini, tekrardan bu bedenin çürüyüp toprak olup tekrardan ete kemiğe bürüneceği noktasında problemliler. O günün sahibi kim? Allahu Teala. Rahman olan, hamda layık olan, rahim olan Allah. Ki o isimleri orada da tecelli edecek. Nasıl tecelli edecek? İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz Allah-u Teala'nın huzurunda secdeye kapanacak. İşte ümmeti ümmeti diye yalvaracak. Onların içerisinde arpa tanesi kadar, susam tanesi kadar ömründe bir defa la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyenlere tut getir deyip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları o mahşerin dehşetinden Allah'ın huzuruna hesaba getirecek. O günün sahibinden bahsediyoruz. Ceza gününün sahibinden bahsediyoruz. Yasalara bağlı değil mi? O zaman Allah'ın rahmet ve merhameti sünnetullah'a bağlıysa, Allah'ın yasalarına ve kurallarına bağlıysa orada bir adalet olması gerekiyor. Din gününden anladığımız o adalet günü. Ceza ve mükafat günü. O günde işte Allah'ın o isimlerinin ve sıfatlarının tecelli etmesi için o günün sahibi olması gerekiyor. Alimlerimiz şöyle söylüyor. Diyor ki Allahu Teala Fatiha'yı üç kısma ayırmıştır. Birinci kısım Allahu Teala ile ilgili bölüm. İkinci kısım sözleşme, akitleşme. Üçüncü kısım ise talep ve istekler kısmıdır. Nasıl? Birinci kısımda biz ne yaptık şimdi? Allah'ı övdük. Dedik ki hamd alemlerin Rabbi olan, Allah'a Rahman ve Rahim olan, din gününün sahibi olan Allah'a mahsustur. Yani senden bir isteğim, bir talebim olacağı zaman, bir şey isteyeceğim zaman önce senin güzel sıfatlarını, güzel isimlerini saydığım zaman yüz lirayı verirsin. Öyle mi Abdülsamet? Daha kolay olur alman. Ama sana kötü sözler söyleyerek, kötü şeyler yaparak bir şey talep ettiğimde sen dersin ya böyle bir adama böyle bir şey verilmez. Ne yaptık abi? Önce yücelttik Allahu Teala'yı. Arkasından şunu söylüyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn dediğimizde bir söz veriyoruz abi. Bir sözleşme yapıyoruz. Bir akitleşme yapıyoruz. Ne diyoruz? Bak ya Rabbi sen bu kadar isimlerin, sıfatların güzel ve seni bu şekilde övdüm ve sana söz veriyorum. Ancak sana kulluk edeceğiz ve yardımı da ancak senden dileyeceğiz. İsteğimiz, talebimiz yalnızca ve yalnızca senden olacak. Şimdi ne diyoruz mesela? Yalnız sana kulluk edeceğiz. Dedik ya az önce, kulluk bizim için büyük bir şeref. Ya şöyle düşün, namaz kılmak bir marifet, Allah'a kul olmak daha büyük bir marifet. Yani sadece namaz kılmak olarak bakma meseleye. Yani Allah'ın huzuruna gelebilmek. Ya bundan mahrum olan milyonlar var değil mi? Milyarlarca insan var. Yani Allah'ın huzuruna gelemeyen şu anda yeryüzünde en azından beş milyar insan var değil mi? Müslüman olmayanları düşündüğümüz zaman beş milyar insan var. O yedi milyarlık insanlık alemi içerisinden Allah bazılarını seçiyor. Yine yasalara bağlı kalmak kaydıyla kendi huzuruna kabul ediyor. Mesela Hazreti Ali bu noktada işte ezan okunduğunda tir tir titriyor. Soruyor Hazreti Hasan'la Hüseyin, baba niçin titriyorsun? Ezan okunuyor. Şunu söylüyor, diyor ki Allah beni huzuruna kabul edecek mi, etmeyecek mi? Ben bunun endişesiyle titriyorum diyor. Ama halbuki aslında bakın Hazreti Ali'nin namaza bakış açısı bu. Bizim namaza bakış açımız ne? Biz zaten huzura kabul edileceğiz. Ha bizim için endişe ne? Bu namaz Allah'ın istediği şekilde bir namaz mı? O kulluğa yaraşır şekilde bir namaz mı? Allah'ın o zatına, o sultanlığına, o celaline, o izzetine, o gücüne, kudretine layık bir namaz mı bu namaz? Yoksa yüzümüze çarpılacak bir namaz mı? Yoksa işte arada geçiştirilen namaz mı? Yoksa işin arasına sıkıştırılan bir namaz mı? Yoksa işte falan falan mevzuların arasında hemen geçiştirilen bir namaz mı? Yani bir tarafta Hazreti Ali radıyallahu anh'ın namaza bakış açısı, bir tarafta da bizim namaza bakış açımız. Ne diyoruz biz? Sadece sana kulluk edeceğiz. Senden başkasına kulluk etmeyeceğiz. Senden başkasına boyun eğmeyeceğiz. Senden başkasının hükmüne razı olmayacağız. Sen ne hüküm vermişsen o hükme de razı olacağız. Ayet ne diyordu? O müminler Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiği zaman kesinlikle semi'na ve atayna derler. İtaat ederler.
Allah'ın hükmüne razı olurlar. Yani o Allah'ın ve Resul'ün hükmünün dışında hüküm ve fetva aramazlar. Onlar bu konuda böyle söylüyor. Mesele benim için bitmiştir. Arkasından yardım talep edeceğiz değil mi? Yani şöyle düşün. Yardım meselesinde evet insan insana muhtaçtır. Ne diyor atalarımız? İşte komşu komşunun külüne muhtaçtır. Yani bu ne demek? Şu demek. İnsan ihtiyaç sahibi bir varlık. Mutlaka bir diğerine, diğer etkenlere ihtiyaç duyan bir varlıktır. Bir başkasının yardımına ihtiyacı vardır. Samet evlenecek mesela, çok yardıma ihtiyacı var. Hazırlık yapıyor. Ne yazık ki ama bizde şöyle oluyor. Önce Allah'ın kapısına gitmemiz gerekirken, önce yardımı Allah'tan dilememiz gerekirken ve her gün buna kırk defa söz verip, ahit yapıp, akitleşme yapmamıza rağmen önce bütün kapıları dolaşıyoruz, sonra Allah'ın kapısına geliyoruz. Bir hastalığımız var, örnek verelim. Tamam, sebepler dairesinde tamam üzerimize düşeni yapalım. Hastaneler, doktorlar, ilaçlar, bu sebepleri yerine getirelim. Ama şunu bilelim temelde. Bu hastalığın şifasını verecek olan Allah'tır. İlk bilincimiz bu olmalı. Buna göre sebepler dairesinde hareket etmeli. Şimdi sözümüzü verdik abi. Ne dedik? Ancak sana kulluk edeceğiz ve ancak senden yardım dileyeceğiz. Üçüncü kısım da kul ile olan ilgili kısım. Bizimle ilgili olan kısım. Yani talep kısmı, istek kısmı. Şimdi mesela şöyle bir dualarımızı gözden geçirelim. Biz Allah'tan ne istiyoruz? Yani namazın sonrasında dua ediyoruz. Mesela Allah'tan ne istiyoruz? Ne talep ediyoruz? İsteklerimiz, taleplerimiz nelerdir? Bir de Fatiha suresi bizim Allah'tan ne istememiz gerektiğini anlatıyor. Neye talip olmamız, neyi arzu etmemiz gerektiğini anlatıyor. Birincisi şu abi, ihtine sıratal müstakim. Ne istiyoruz biz Rabbimizden? Ya Rabbi bizi dost doğru yola ilet. Doğru yolda olmadıktan sonra elinde bulunan diğer bütün imkanların hepsi geçersizdir abi. Sırat-ı müstakim üzere olmak, Kur'an ve sünnet çizgisinde bir hayat yaşamak, Allah'ın dini uğrunda mücadele etmek, Allah için gayret göstermek, Allah'ın dini yayılsın, Allah'ın dini insanlara ulaşsın diye gayret göstermek, o doğru yol üzere sapmadan, sağa sola savrulmadan, sadece onların çizdiği doğrultuda, onların gösterdiği yola, onların gösterdiği hedefe ulaşmak anlamında hareket etmek bizim Allah'tan isteyeceğimiz ilk şey abi. Arkasından ne diyoruz abi? İhtine sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim. Kendisine nimet verdiklerinin yoluna bizi ilet. Bak herkesin yoluna değil abi. Herkes kendisine göre bir yol çiziyor abi. Herkesin bir hayat anlayışı var, bir yaşam tarzı var, bir yolu var, bir düsturu var, bir gidişatı var. Ama bizim burada istediğimiz, bizim Fatiha suresinde istediğimiz, örnek veriyorum, zenginlik sahiplerinin yoluna demiyor.
Varlık sahiplerinin yoluna demiyor. Şöhret sahiplerinin yoluna demiyor. Onlardan istemiyor. Bak, onlardan bir beklenti değil. Nisa suresi altmış dokuzda da o nimet verilenlerin kimler olduğunu bize söylüyor. Peygamberler, şehitler, sıddıklar ve salihler. Bizi onların yoluna ilet. Yani biz bu duayı ederken aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna bizi ilet. İşte Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yoluna ilet. Musab bin Ümeyr radıyallahu anh'ın yoluna bizi ilet ve onlardan sonra gelen salih insanların, doğru, dürüst, Allah'ın dinini hakkıyla yaşayan, o günden bugüne salih bir şekilde hayat süren insanların yoluna bizi ilet diyoruz. Arkasından ne diyoruz abi? O gazaba uğrayanların, sapmışların, dalalete düşmüşlerin yoluna bizi iletme. Onlardan eyleme. Ne diyor alimlerimiz? Hristiyanların ve Yahudilerin yoluna iletme bizi. Dalalete düşmüşlerin, sapmışların yoluna bizi iletme. Dalalette ve sapkınlıkta olanlarla bizi birlikte eyleme. Çünkü neden abi? İki taraf var bak. Bir tarafta nimet verilenler var. Bir tarafta da dalalete ve sapkınlığa düşmüş olanlar var. İnsan tek başına ne nimetler verilenlerin listesine girebilir, ne de dalalete düşenlerin listesine girebilir. Bak orada bir çoğul ifade var abi. Çoğunluğun içerisinde olacak. Yani nedir? İyi insanlarla Allah'ın dinini yaşamaya gayret gösteren insanların arasında olduğunda o nimetler verilenlerin listesine, diğer taraftan da tek başına olmuyor zaten. Dalalete düşmek, günaha düşmek, sapkınlığa düşmek de tek başına olmuyor değil mi? Bir grup halinde oluyor bu. Yani insan böyle tek başına oturup düşünerek herhalde dalalete düşmez herhalde değil mi? Mutlaka yine bir dış etkene ihtiyaç var. Yani onu günaha sevk edecek bir arkadaşa, bir dosta ihtiyaç var ya da kendisi öyle birisi olacak. Hani biraz daha bunu yukarıdan formüle ettiğimizde şeytan ve şeytanın, şeytanın dostları. Bu şekilde formüle edebiliriz. Ve bu şekilde ne yapıyoruz abi? Fatiha suresini tamamlıyoruz. Arkasında ne diyoruz abi? Amin diyerek bu duamızı, bu suremizi bu şekilde tamamlıyoruz. Allah bize o şuuru versin abi. O ihsanı bize nasip etsin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.